Evren ben. Eee, bu gruba eylül ayında iki bin yirmi üç senesinde katıldım. Aslında çok yeni. Eee, ve yaklaşık yirmi senedir bisiklet sürmüyordum. Hatta, eee, trafikte bisiklet sürmekten çok korkuyordum. Çünkü İstanbul'da yaşadım. Hani, uzun süre kurumsal hayatın içindeydim. Çok da fırsatım olmadı. Koptum yani bu spor hayatından. Sonrasında eylülde bu güzel bahçeye, Urla'ya taşınınca, eee, komşum ve ev sahibim sevgili Filiz sayesinde bu grubu tanıdım. O beni cesaretlendirdi. İlk başta beraber çıktık. Eee, küçük bir tur yaptık. Sonrasında kendime güvenim geldi ve ilk turdan itibaren inanılmaz sevdim. Eee, mutluluk veren bir spor. Bindikçe vücudunuz endorfin salgılıyor, mutluluk hormonlarını, serotonin salgılıyor. Bunu gerçekten hissediyorum. Eee, farklı sporlar yapmıştım ama bisiklet kadar beni mutlu eden, bu grupla birlikte olmamı sağlayan, yani keyif veren, eee, hem arkadaşlık ortamının güzel olduğu, hem spor yaptığım, kendimi iyi hissettiğim bir ortam olmamıştı açıkçası. O yüzden çok mutluyum, çok seviyorum bu grubu. İyi ki varlar. Eee, hepinize tavsiye ediyorum. Korkmayın, çekinmeyin, cesaret edin, gelin, birlikte sürelim, birlikte eğlenelim.